Görüyorsunuz arkadaşlar, bugün Quetzal alacağız. Şöyle diyaset olduk zaten biliyorsunuz. Kayra, aa Kayra bugün bizde.
End'den toparladık. Evet, Kayra geri döndü.
O detayı vermeyi unuttuk.
Return of the Fallen. Ne, ne diyeyim Kayra, ne oldu sana?
Biz Kayra'nın şeylerine kasıldık. Entity'de zaten onu, onun için de almıştık.
Boş verin uzun iş benim için.
Onun için End'yi toparladık. Her şeyimiz tam yani şu an. Tam takarız. Quetzal'ı alacağız. Quetzal buglanmış gibi duruyor ama evcilleştirince uçmaya başlıyor. O yüzden ilk önce sıkıştıracağız, değil mi?
Hadi Mami Quetzal'ı dursana Mami, ben sana şey atayım. Gerçi sende vardır ya.
Ne?
Yetmezse veririm. Bir tek şey var bende.
Ne ne?
Chest şeyde, benim sırt çantasında.
Mama?
Heh mama he.
Bende var mama.
Tamam hadi al. Hatta ben güvenlik önlemi için yine de.
Hadi sıkıştır.
E Mami ben şimdi ne yapayım, suyumu dökeyim.
Suyu dök Kayra, otur şunu yere. Otur şunu yere, veremiyorum böyle. Böyle verilmiyor. Ölüyor bu bir şeye. Heh, tamam, aferin Kayra. Erim ağacı dik, ağacı dik, ağacı dik, ağacı dik.
Vay ağacın amına koyayım ağacın.
Dik ağacı. Kayra diğer taraftan su dökelim.
Lan fırladı.
Aa, tamam.
Temin et Mami.
Oturdu değil mi şu anda? Buraya da bir ağaç dik. Alamıyorum. Almam lazım.
Abi Kayra suyu dökeceğin yere sıçayım.
Şu, şu an oturdu. Oturduğu anda abanıyorum şu anda baya.
Suyu dökünce oturuyor bu arada, onu da söyleyelim.
Evet. Havadayken veremiyorum mamayı.
Ya Kayra da zaten su kovasıyla dünyayı fethedebileceği için alırız yani biz bunu
Gidiyor. Gitmesin.
<laughs>
böyle.
Kayra düzgün dök şunu. Kayra uçacak. Kayra oturtun şunu abi. Bir oturt şunu. Sabitleyin şu salağı. Evet, bistek bitti.
Ne ara?
Ee, ne kadar yersin artık? Hiçbir fikrim yok. Umarım yetecek. Yetmezse artık.
Quetzal'ın götünde ağaç büyüttürme challenge.
Ne yapacağız hiçbir fikrim yok.
Oynat bakalım.
<laughs> Abi bistek daha bitiyor. Ee,
Kırılmış.
ee, ee, küçük bir problem söz konusu.
Evet.
Erim mama yat. Erim mama yat.
Mami vallahi bende dört tane mama var.
Mami neredesin?
Buradayım. Mama yat. At mamayı. İyi, yetmezse ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Gider tekrar basar geliriz artık. Abi hadi gitme.
Abi çok tipiz ya. Arkadaşlar Argenta'yı süremediğimiz için bunu alacağız. Mami sürecek. Biz de Mami'nin arkasında bineceğiz. Kayra'yla iki mal.
<laughs>
Uzun yol gideceğiz. Aynen Kayra, çok güzel yere döktün.
Erim ben sürersem çok kötü şeyler olur Mami biliyor.
Evet, üç bin blok tepeye çıkıyoruz yoksa.
üç bin değil yedi bin Mami.
Abi bu kaçmaya doğru gidiyor.
Mami hatırlatayım yedi bin.
Ee, ee, küçük bir problem söz konusu. Ee, ee,
Eee Mami.
O da mı bitti? Ağzına sıç.
Mami.
dur bir dakika, ben de dur bakayım var mı? on üç tane daha var. Hadi inşallah bu sefer olacak.
Mami. Ama bu gidiyor.
Hadi Quest.
Bu sudan kaçıyor.
Hadi gözümü kara çıkarma. Hadi. Lanet gelsin sana. <laughs> Eee. <laughs> Yetmedi. Evde akrep yumurtası var abi. Sen erim kaydı durdur, biz gidelim alalım onları, toparlayalım gelelim.
Tamam.
Tekrar yapalım biz tekrar.
Nasıl tutsun onu? Kayra su
Ee,
Neden?
koyuyor her yere. Okyanus yaptı.
ağaçlar uçmasını engelliyordu.
Mamiciğim, Kar Kayra her yere okyanus yaptığı için olabilir mi acaba?
Ee,
<laughs> Ne ama Mami dedi ki su koy.
Fidan büyüyene kadar Kayra...
tamam işte su koyacaktı. O konduğu anda, o konduğu anda sen de ağaçları koyacaktın.
Nereye gitti lan bu?
Sıkışacaktı. Sonra su kaydırdı onu.
<laughs> Burada
Ha, tepedeymiş.
Gökyüzüne gidiyor bu aptal.
bana T P atın.
Abi düzlüğe geldi ya.
Görüyor. Aa, gidiyor, ne yapacağız onu?
Ya.
Takip edeceğiz. O kadar mama verdik.
Ko ne? <laughs>
İndiğinde geliriz artık. Ağzınıza sıçayım. Tam kaydı sıralayayım derken.
Abi kondu, biz ne yapabiliriz? Hayvana diyor muyuz elim kaydı sıralarken kon hemen yapış yere diye. Öyle bir şey mi var?
Ha, burada sınırsız su kaynağı oluştu.
Hadi Quetzal. Hadi oğlum. Hadi. Uğraştırma. Hadi. Daha kaç tek yiyeceksin?
Ulan aptal. Mami sen itiyorsun bayağı hayvanı. He?
Aldım. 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 Oğlum aldım ya. Elim ya. Senin kayda gireceğin zamana tüküreyim ya.
Oğlum ben çoktan girdim ki kayda.
Ha, tamam girmiş miydin? Oh yes, aldık.
Yani Mami artık usta kayıt girici olduk burada.
Kayra suyla itti, aşağı düştü. Oh yes. Eğeri de taktık beyler, atlayın abi. Kayra suyu alabilir misin Kayra? Binemiyor su varken.
Ağzına sıçayım Kayra.
Kayra su... Abi çok gereksiz zamanlara koyuyorsun al.
Boyun eğdi yerden diye.
Ya bak hala oyun oynuyor şu an ya. Ha bindim. Atlayın abi.
Abi bir kere oyunlar eğlencesi içindir.
Atlayın, can az biraz ama neyse.
Mami atlanmıyor.
Hatta dur bekle.
Yo atlanıyor. Oo bindim. Abi.
Ee, sığıret olan var.
Ben senden önce atladım. Mami ben
E, en önde ben varım
Sığıret olan varsa
sürebilirim.
galiba.
restlesin abi.
Mami ben sürebilirim.
Elim sal Quetzal'ı bana sal, sen kuşun götünü görelim diyor.
Lan ben sürüyorum.
Erim sen Quetzal'ı sal.
Oğlum in in.
Erim Quetzal'ı sal. Erim.
Mami kuşun götü görünmüyor, çok güzel.
Erim Quetzal'ı sal. Erim Quetzal'ı sal.
Aldın mı direksiyonu?
Ya bak Kayra.
Sıçacağım şimdi oku ağzınıza sıçayım.
Dur bu sefer de ben aldım. Ya.
Abi Kayra insene oğlum.
İndiriyorum bekle.
Ya şu tipe bak ya.
beş bin fit yukarı çıkartmayacağım. Erim.
Atla.
Kayra'nın cesedi kaldı lan.
Erim atla. Kalır tabi. Respawn'a basmazsa kalıyor. Erim atla.
Oğlum ben bindim hadi.
Kayra'yı bekliyoruz. Kayra tepe atacak.
Yok siz gidin. Ben size T P atarım.
Abi yere mamayı attım yanlışlıkla. Erim aşağı inip alabilme şansın var mı?
Çok geç. Brachiosaurus'a sıktım.
<laughs> Yalnız bu Quetzal biraz yavaş şu anda. Of benim, biz bunu eve götürmesi işkence olacak. <laughs> Sen yine durdur bence.
Zaten bu videonun burada sonuna geldik.
Oğlum o kadar çabuk bitmez ya daha aldı oldu.
Lan on dakika oldu video bile.
Yalnız harbi ben nereye ya? on dakika mı?
Ne ara oldu ya?
Erim bir
O
Olmuştur ya.
dakika oldu.
kadar oldu mu ya?
Erim bir dakika bence.
Arkadaşlar buradan ebesinin nikahına sıkarken videonun sonuna geliyoruz. Eve de geldik zaten.
Video kısa değil mi?
Vallahi video kısa oldu. Allah'a şükür video kısa oldu. Sadece koyazaladık. Başka bir bok yapmadık. Normal bir video oldu en sonunda.
Diğer bölümde Redwood'a gideriz o zaman. Redwood'a gitmesi zaten işkence, biz yola çıkacağız. Redwood'a gittiğimizde görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu.